Bir rehber arkadaşım, ben profesyonel rehberim ve kitabı çok beğeniyor. Okan Bey'in bu kitabı görmesi lazım diyor ve çantasına koyup 4 gün dolaşıyor. Ve 4. günde de size buluyor. 6. hissi çok güçlü olan bir arkadaşım.
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? Ya ben son zamanlarda Galata civarında, tünel Galata civarında çok acayip adamlarla karşılaşıyorum. Yürüyorum, bir adam çıkıyor karşıma. Böyle geliyor bana doğru filan. Lan diyorum ne oluyor? Ondan sonra şöyle diyor. Abi al. Bu ne ya? Benim albüm. Bir adam çıkıyor abi buradan. Kalın dosya. Abi al. Ne oldu ya? Al sana getirdim. Lan nereden biliyorsun ben sokakta bakkala gidiyorum filan. Al. O şeyde, o civarda çok acayip işler görüyorum. Yani hakikaten onları dinlemekten ve okumaktan perişan haldeyiz hepimiz. Çok acayip bir etkinlik var orada. Yani Bebek'te, Luka'da neler oluyor bilmiyorum ama orası çok hareketli yani Galata civarı. İşte kız orada verdi. Ben yokuştan iniyordum galiba.
Evet. Evet.
Karanlıktı.
<laughs> Evet.
Gece.
Ne yaptın?
<laughs> Ne var? O kadar kötü niyetli insanlarsınız ki. Hepinizden nefret ediyorum. O kadar kötü niyetli, iğrenç insanlarsınız. Ya buna ne var şimdi güldürün? Sen ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun?
Şu anda seyrediyor da o.
Kız gece karanlık çıkardı kitabı verdi böyle. Ne yapayım? Anlatmayacak mıyım? Evet böyle. Al dedi bunu. Ağır da bir şey böyle hani cepte filan taşınacak bir şey değil.
Evet. Yani cinayet silahı olarak da kullanılabilir okumasa bile insanlar.
Ha işte anlat bunları da ben de gece karanlıkta orada yürürken bana da herkesin aklına getir. Ben vereyim sonra gece karanlıkta. Evet neyse. Bak ne kötü niyetlisiniz ya.
Kitap.
Evet. Bu da öbürü.
Bu da İngilizcesi. Bir tanesi Türkçe, İstanbul Hakkında Her Şey. İstanbul'da Ultimate Guide'da İngilizce versiyonu.
Ben bunu okurum artık.
Tabii.
Evet.